Almanya'da yeni yıl ile birlikte yapılacak birçok değişikliğin başında asgari saat ücreti gelmekte. Asgari saat ücreti bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinden itibaren dokuz euro seksen iki sente, bir Temmuz tarihinde ise on euro kırk beş sente yükselecek. Yeni hükümet saat ücretini on iki euroya çıkarmayı hedefliyor. Emekli maaşlarına da yıl içinde yüzde dört ile altı oranında zam yapılacak. Asgari ücrete gelen artışın yanı sıra benzin ve posta pulu gibi birçok ürüne de zam geliyor. Posta pulu ücreti mektuplar için seksenden seksen beş sente, kartlar içinse altmıştan yetmiş sente çıktı. Öte yandan sosyal yardım alanlara da yaklaşık yüzde sıfır virgül yetmiş altı oranında zam yapılacak. Gelir vergisinden muafiyet de yükseltiliyor. Bekar olan bir kişi yıllık dokuz bin dokuz yüz seksen dört euro, evli olanlar ise bu rakamın iki katı yani on dokuz bin dokuz yüz altmış sekiz euroya kadar gelir elde ettikleri takdirde vergi ödemek zorunda değil. Bu rakamları aşanlar vergiye tabi tutuluyor. Almanya'da ayrıca plastik torbaların kullanımı da kaldırılıyor. Sadece et, meyve ve sebze reyonlarındaki ince plastik torbalara şimdilik izin veriliyor. Diğer tüm plastik torbalar ise bir Ocak tarihinden itibaren yasak. İnternet şirketleri de artık vaat ettikleri internet hızını sağlayamadıkları takdirde müşteriye parayı iade etmek zorunda. İnternet hızını ölçerek bunun vaat edilenden düşük olduğunu şirkete gösteren herkes bu haktan yararlanabiliyor. bir Mart iki bin yirmi iki tarihinden itibaren yapılan yazılı anlaşmalardan çıkma süresi de bir aya düşürüldü. Buna göre örneğin bir telefon veya internet şirketiyle anlaşma yaptınız ama memnun kalmadınız. Eskisi gibi en az bir yıl anlaşmada kalmak gibi bir zorunluluğunuz yok. Bir ay sonra çıkış dilekçenizi verebiliyorsunuz. bir Temmuz tarihinden itibaren hastalık raporu alan çalışanlar işverenlerine şimdiye kadar olduğu gibi hastalık raporunu yazılı olarak göndermeyecek. Bu raporu dijital olarak doktor ve hastalık kasası işverene gönderecek. Trenle seyahat edenleri ilgilendirecek olan bir konu ise trene bindikten sonra artık kontrol memurlarından bilet alınamayacak. Trene binmeden önce bilet alamayan kişi bindikten on dakika sonraya kadar biletini dijital olarak alma imkanına sahip olacak. iki bin yirmi iki yılında yapılacak en güzel değişimlerden biri ise erkek civcivlerin artık öldürülmeyecek olmaları. Yumurtlamadıkları için ve etleri de az olduğu gerekçesiyle Almanya'da her yıl kırk milyon erkek civciv öldürülüyordu. bir Ocak tarihinden itibaren erkek civcivlerin öldürülmeleri yasak.